Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan pembe panterimize devam edelim. Arkadaşlar soruyorlardı kolları bacakları yarım kaldı diye. Uzun zaman video çekemedim. Şimdi inşallah çekelim, gösterelim, bitsin. Kollarını yapmıştık zaten. Şimdi e, bacaklarını yapıyoruz. Ben yine bir tanesini ördüm. İkincisini de birlikte örelim. Şuraya çekeyim bunları. Buraya şey e, zincirle başlıyoruz ayağına. Aynı patik örer gibi. Altı zincir çekip şimdi dönüp e, zincirlerin başlarına sık iğne yapacağız. Her zincirin başına birer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi bunları e, yine döne döne bunu öreceğiz. Bunun başına, e, bu baş taraflarına geldiğimiz zaman ikişer tane sık iğne yaparak büyüteceğiz. Şimdi buraya iki tane yapayım. İkişer ikişer artarak baş taraflarından büyütme yapacağız. Geri kalan yerleri yine düz bir şekilde sık iğne ile devam edeceğiz.
Baş tarafına geldik yine ikişer tane aynı yere sık iğne yapıyoruz. Sonra tekrar devam ediyoruz. Ayağımız büyüdükçe şu baştaki üç sık iğneye ikişer tane yapabilirsiniz. Böyle yapınca kasmayacaktır. Ben baş taraflara üç sık iğnenin içerisine ikişer tane daha sık iğne yaptım. Dediğim gibi baş taraflarına geldiğiniz zaman bu üç baştaki üç sık iğnenin içlerine ikişer tane doldurup e, ayağının tabanı biraz daha genişlete, genişletebilirsiniz. Şimdi bunu artmadan düz bir sıra halinde öreceğiz. Düz öreceğiz. Ee, iki sıra örmemiz yeterli. Ondan sonra eksiltmelere başlayacağız. Şimdi iki sıra düz hiçbir şey yapmadan örelim. Evet, iki sıra ördükten sonra ayak tabanınız böyle çukurlaşmaya başlayacak. Şimdi eksiltmelere geçelim. Ee, bir tarafı uç tarafı seçin. Ee, şu ayak şeklini vereceğiz. Eksiltme yapın.
on üç tane sık iğneyi bıraktım. Ayağım oluştu. Şimdi bu on üç sık iğneyi eksiltmeden, artırmadan, eee, yirmi altı sıra örün arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan yirmi altı sıra dümdüz örün. Ama yalnız, eee, örerken şey içlerine elyaf koymayı unutmayın. Daha sonra zor dolduruluyor. Şimdi ben biraz daha öreyim. Elyafını koyacağım. Evet, ben tamamladım arkadaşlar. Şimdi bunların size dikimini göstereceğim. Yine telimizi alıyoruz. Siz telsiz de yapabilirsiniz isterseniz. Tel koymadan da yapabilirsiniz. Ama ben böyle hareket edince hoşuma gidiyor. Oyuncakları öyle daha çok seviyorum. Genelde de olabilecek bütün oyuncaklarımın içine tel yerleştirmeyi yerleştiriyorum. Şimdi telimizin ucunu kıvırdık. Kollarda yaptığımız gibi. İçine olabildiğince ayağına kadar ittirelim.
Şöyle de bir şuradan keseyim. Evet. Şu yine kalın tığımı alıp bacak kısmını belirleyeyim. Şuradan şu mesafe iyi midir? Biraz daha aralayalım mı? Kollarıyla bir orantılı ayarlamaya çalışırsanız güzel olur. Ben şu an şuradan sayıp bir, boşlukları sayın, iki, üç, dördüncü yere bacaklarımı takacağım şimdi. Biraz deliklerini açıyorum ki kolay girdirebileyim teli. Bu şekilde. Yalnız biraz yamuk belirledik bence. Şuradan. Bunun da ucunu kıvıralım.
Bunların içerisine elyafı biraz fazla koydum zannedersem. Biraz tombik bacaklı <laughs> pembe panter olmuş. Biraz elyaflarını çıkarayım. Zaten bir de teli sokarken toplanıyor elyaflar. Ellerinizle orantılı bir şekilde dağıtmaya çalışırsanız iyi olur. Şunu da çıkarayım. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi dikelim arkadaşlar. İğnemize geçirelim. İlmek ilmek işleyeceksiniz bildiğiniz gibi.
Evet arkadaşlar, sonunda bacaklarımız da bitti. Şu elyafları hep alta yığıldı. Neyse. Bacaklarımızı da tamamladık. Kuyruğumuz kaldı sadece. Kuyruğumuzda da hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece onu da göstereyim hemen ve yapalım. Pembe panter videomuz da bitsin. Sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. Ve bu altı sık iğneyi kırk sıra örüyoruz. Şu kuyruğunu beyaz yapmayı unutmayın. Devamı pembe. kırk sıra sıra altı sık iğneyi devam ediyoruz. Beyazını e, altı sıra örebilirsiniz. Beyaz kısmını. Şimdi başlayalım. Evet, burada pembe rengimizi alalım. altı sıra ördüm ben. Pembe rengimize geçiş yapalım. Beyazımızı da kesebiliriz artık.